Suç Nedir etkinliğindeki kişinin analizini yapıyorum. Sıkı durun, suçunu en son söylüyorum. Gözlükleri, giyim tarzı, saçlarının yumuşaklığı, yüzüne fazlasıyla önem vermesi, saçlarına boyatıp kaşlarının sonuna simetrik şekilde alması ve koşu tarzında hesaba katarsak muhtemelen gay olduğunu. Çoğu fotoğrafta ağzını kapatması ve genelde tek başına fotoğraflar olması bize içine kapanık, ketum, mesafeli ve gizleyecek çok şey olan birisi olduğunu, kameraya doğrudan bakması, dik kafalı, sosyal ve kişilik gibi görünmesine rağmen sosyalleşmeyen birisi olduğunu, kat kat giymesi ve düğmelerin sonuna kadar kapatması yumuşak mizacın ardında kontrol arzusunu gösterebilir. Bu zıt özellikler bir aradaysa ya maske vardır ya da kişilik bölünmesi. Gelelim mahrem alanına. Kişisel bakımına önem veriyor fakat gözlüğünü ters koymuş. Yani camların çizilmesine önem vermiyor. Küçük ama önemli detay. Eşyalarla arasındaki ilişki zihin arasındaki çelişkiyi gösteriyor. Çekmece tamir edilmemiş. Eşyalar ortalıkta. Çift kişilikli olduğuna dair güçlü bir belirti. Kontrol edilmek istenen hayat aslında kontrolden çıkmış. Odasındaki dürbün muhtemelen bulunduğu insanlar da izliyor. Dürbünün duruşundan saç kurutma makinesini bırakış yönüne bakılırsa sağlık. Yerde kan izleri ve darmadağın bir yatak. Burada ani bir hareket olmuş. Belki panik, belki bir boğuşma. Ve sonra gerçek. En az 206 erkek evine davet etti. Bilinçlerini ilaçla kapattı. Kameralar kurdu. Onları istismar etti. Bu bir suçtan fazlası. Bu planlı bir zihnin sistemli karanlığı.